Allah yar ve yardımcınız olsun.
Mart ayında yapılacak kongrede Tire Süt Kooperatifi Başkanlığı'na aday olduğunu açıklayan Osman Öztürk, Karateke Köyü'nde üreticilere seslendi.
Mart ayındaki Tire Süt Kooperatifi seçimlerinde başkanlık görevine talibim ve adayım.
İlçe Tarım Müdürlüğü'nde veteriner sağlık teknikeri olarak görev yapan Osman Öztürk, Tire Süt Kooperatifi'ne başkan adayı oldu. Öztürk adaylık açıklamasını Karateke Köyü'nde gerçekleştirdi. Tire Süt Müstahsilleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi önümüzdeki Mart ayında kongreye gidiyor. Seçimli gerçekleşecek kongre öncesi İlçe Tarım Müdürlüğü çalışanlarından Osman Öztürk adaylığını açıkladı.
Tüm gerçek efendilere selam olsun. Hepinizin bildiği gibi 2022 Tire Süt Kooperatifi seçimlerine sayılı günler kaldı. Burada olmamın amacı sizlerin takdiri ve isteği doğrultusunda başkanlık adaylığımı açıklamak. Mart ayındaki Tire Süt Kooperatifi seçimlerinde başkanlık görevine talibim ve adayım.
Karateke Köyü'nde üreticilere hitaben yaptığı konuşmasında kendini tanıtan Öztürk, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Ben Tire 1968 Karateke Köyü doğumluyum. Evli ve iki kız çocuğu babasıyım. Tarım Bakanlığı'nda çalışan veteriner sağlık teknikeriyim. 1985 yılında başladığım mesleğin 37. yılındayım. Ne zengin ne fakir ayırt etmeksizin herkesin sorunlarını dinledim. Sorunlarını gözlemledim, sorun çözümler ürettim. Çözümlerimizi sizlerle paylaştım. Sizlerden gelen talep ve doğrultusunda harekete geçtim. Başkanlığına talip olduğum Tire Süt Kooperatifini gerçek sahiplerine, yani sizlere geri vereceğiz. Biz olduğumuzu söylemek için buradayım. Biz birlikte güçlüyüz. Biz birlikte kooperatifiz. Para kazanmak için, refah seviyemizi yükseltmek, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sunabilmek için projeler üreteceğiz. Bu projelerimizin tamamını sizlerle paylaşacağız. Gerçek efendiler, kooperatifimizin gerçek sahipleri. Siz söyleyeceksiniz, siz isteyeceksiniz, bizler uygulayacağız.
Kooperatif üyelerine amaçlarını ve hedeflerini aktaran Öztürk, üyelerden destek istedi.
Kalp kırmadan, hakkımızı kimseye yedirmeden, büyük tekel şirketlere boyun eğmeden çalışıp gerçek efendilerin sizler olduğunu göstermek için buradayız. Bundan sonra kapılar kimseye kapanmayacak. Her kararda bizim de tuzumuz olsun diyen ortaklarımıza ihtiyacımız var. Siz varsanız biz de varız. Siz varsanız kooperatifimiz var. Burada patron sizlersiniz. Burada efendiler sizlersiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun.